Cezaevleri her hükümet döneminde de sorun olmaya, olmuştur ve olmaya devam ediyor. Dolayısıyla cezaevi sorununun aslında Türkiye'de sistematik bir sorun olduğu gerçeğini belirtmek gerekir. Bugün işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yine Türkiye'deki cezaevleriyle ilgili bir karar verdi. Yani Abdullah Şahin kararında Türkiye Diyarbakır cezaevinde işte cemaatle mesela cuma namazı kılmak isteyen bir hükümlünün talebini reddetmesi üzerine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi din ve vicdan özgürlüğünü ihlaline karar verdi. Dolayısıyla e, cezaevlerinde e, yani din ve vicdan özgürlüğü olsun, işte ifade özgürlüğü olsun, mesela dışarıdan gönderilen yayınların içeriye alınmaması sistematik bir sorun. Yani Anayasa Mahkemesi bu konuda onlarca karar verdi ve en son e, bir pilot karar verdi ve dedi ki mevzuatın değişmesi lazım. E, yani cezaevinde dışarıdan gönderilen yayınların, süreli yayınların, süresiz yayınların içeriye alınması ile ilgili büyük sıkıntılar mevcut. Cezaevlerine gönderilen yayınların alınmaması, çıplak arama iddiaları, yine cezaevinde kötü muamele iddiaları. En son bir Batmanlı hemşerimiz Ferhan Yılmaz Silivri cezaevinde e, yani e, iddiaya göre infaz koruma memurlarının şiddeti üzerine hayatını kaybetti. E, maalesef bunlar çok vahim iddialar. E, dolayısıyla Türkiye'de aslında cezaevi rejiminin bir ıslaha tabi tutulması lazım. Cezaevlerinden gelen mektuplarda en büyük sorun e, adil yargılanmadıklarına yönelik şikayetler aslında. Yani cezaevindekiler e, demek yani benim anladığım barolar dahil tüm kurumlara mektuplar gönderiyorlar ve adil yargılanmadıklarını iddia ediyorlar. Bu adli suçlar da olur, siyasi suçlar da olur. E, böyle bir sorun var. Genel bir sorun. Çünkü Türkiye'deki yargının e, Yani maalesef e, yani çok iyi yargılamalar yürütmemesi, işte kalitesiz bir e, delil sistemi var. Yani mesela zayıf delillerle mahkumiyet kararı veriliyor. Dolayısıyla bu insanlar cezaevine girdiğinde e, barodan öncelikle adil yargılanmadıkları yönünde e, işte şikayette bulunuyorlar. E, bu büyük bir sorun. Yine dediğim gibi cezaevlerinde işte girişte çıplak arama, e, yine kötü muamele iddialarının yeterlice soruşturulmaması, e, yine cezaevine dışarıdan süreli ve süresiz yayınların alınmaması gibi birçok sorun var. Ve bu sorunların dediğim gibi aşılması için öncelikle suç işleyen e, infaz koruma memurları veya cezaevindeki işte askeri personelin mutlaka e, yargılanması lazım. Yargılanmamış, yargılanmazsa bu e, devam eden e, bir suç haline dönüşüyor ve e, diğer e, görevleri cesaretlendiren bir durum oluyor. Biz buna hukukçular olarak e, cezasızlık diyoruz. Yani cezasızlık politikasına son verilmesi gerekiyor. E, yine cezaevine süreli süresiz yayınların e, alınmaması da büyük bir sorun. Bu konuda da Anayasa Mahkemesi de kararında belirtti. Mutlaka bir mevzuat değişikliği gerekiyor. Çünkü şu an tamamen keyfi bir biçimde e, mektup okuma komisyonu, işte bir komisyon var. O komisyon e, aykırı bulduğunda o yayın içeriye alınmıyor. E, cezaevinde de olsa e, bireylerin e, bilgiye, habere erişim hakkı var. Devletin e, eğer o bilgi, o e, işte haber şiddeti körüklemiyorsa, nefreti körüklemiyorsa, şiddeti ça- şiddete çağrı e, gibi bir niteliği yoksa cezaevine özgürce girmesini sağlama yetkisi, yükümlülüğü var. Ee, özellikle bu e, hususta sorunlar var. Bunu ifade etmem gerekiyor. Yani cezaevleri sorunu Türkiye'de maalesef e, aslında e, yani on, on yıllarca yıldır devam eden bir sorun. E, bu sorunun çözümü için yani köklü bir değişime ihtiyaç var. E, cezaevinde de olsa insanlar e, temel haklara sahiptir. Yani e, işkence görmeme hakkı, e, ifade özgürlüğü hakkı, bilgiye erişim hakkı, din ve vicdan özgürlüğü hakkı, özel hayata saygı hakkı. Yani e, onlar ikinci sınıf vatandaş değildir. Sadece bir suç işlediği iddiasıyla tutuklanmış veya mahkumiyet kararı nedeniyle e, hükümlü hale gelmişlerdir. E, bunlar da birinci sınıf yurttaştır. Sadece e, özgürlüklerinden alıkonulmuşlardır. Dolayısıyla bunların da e, anayasal hakları mevcuttur ve barolar olarak e, biz e, cezaevindeki tutuklu hükümlere yönelik hak ihlallerini de yakından takip ediyoruz. E, ve biz e, yani kamu görevlilerine, kamu idaresine, yetkililere e, cezaevlerinde e, kalan e, hükümlü ve tutukluların haklarına riayet etme, etme çağrısında bulunuyoruz.